Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tonguç size bir şeyler demek istiyor. Bakalım Tonguç size ne diyor? Bugün onu öğreneceğiz. Bakalım. Bakın bu Tonguç, görüyor musunuz? Tonguç bakalım bize ne demiş. Yerlere çöp atmayın, sağlıklı beslenin, spor yapın ve önemli ve en önemli şey telefona, ta, tablete, bilgisayara ve televizyona çok uzun süre bakmayın diyor Tonguç. Şimdi bakalım. Merhaba, benim adım Muhammed. Evet, Muhammed'miş bunun adı. Aynı Tonguç'un dediği gibi siz de bunları aksatmayın demiş. Aksatmayacağız tabii ki de. Ve bakalım. Merhaba, benim adım Tongül. Evet, şurada bir tane Tongül'ümüz var. Tongül ve yemeklerinize çok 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 dikkat edin ve yemekleri yemeklerinizi sakın aksatmayın demiş. Ve bakalım diğer sorumuz ne? Ve ödüllü soruya bakar mısınız? Çok güzel bir ödüllü soru. Evet, videom bu kadardı. Lütfen abone olmalı, abone olmayı ve like atmayı ve aşağıdan tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.